Ablasının bir taneleri kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz bir tanem. Evet, yine bir süredir yoğduk ama sonunda buluştuk. Ay abla, ay abla başımıza neler geldi ama ondan önce size şurada kendi kendisine yatmakta olan tatlı bir kuzuşu göstermek isterim. Bu çocuk sıcaktan perişan oldu. Bu çocuk sıcaktan eriyen bir çikolataya döndü. Evet şen. Evet şen bir tanem. Bu çocuk perişanlık oldu ya. Bu çocuk perişanlık oldu abla. Ne yapıyorsun keleşan? Turşuhan keleşan. Aç bir bakar mısınız? Ne olur tatlı kuzuşum ya. Tatlı ama aynı zamanda da sıcaktan perişanlık olmuş bir işi. Eşnerken yakalandınız. Bu konuda demek istediğiniz bir şey var mı? Söylemek istediğiniz bir şey? Bana öldüresi varmış gibi bakıyor. Evet, çünkü benim oğlum böyle bir çocuk. Annesine öldüresi var gibi bakan bir çocuk. Abarin, uykusu gelmiş, ağzına kurban olurum. Ne esnedin be Turşuhan. Ne esnedin be çocuğum. Evet, Turşuhan tem orada yata dursun. Efendim, benim çamaşır makinem bozuldu. Ah abla, başımıza bunlar da mı gelecekti? Çamaşır makinemiz bozuldu. Ve Allah'tan ki beyazları yıkadım. Beyazları yıkarken takır tukur carto curto etti. Ve çamaşır makinem bozuldu. İnanılmaz bir lastik yanığı kokusu ile. Ama renklilerimi yıkayamadım. Renklilerimi de yıkayamadığım için şu an suya bastım. Birazdan elimizde renkli çamaşır yıkayacağız. Bu da böyle bir hayat. Bu da böyle bir hayat. Elimizde renkli çamaşır yıkayacağız. İnsan gerçekten hayret ediyor. Şurada bekliyor çamaşırlar bizi. Girişmemiz lazım bir an önce bu çamaşırlara. Bu nasıl bir hayat ya? Bu nasıl bir hayat? Yıl olmuş 2025. Elimizde çamaşır yıkıyoruz. Şu an farklı durumlardan dolayı 2-3 hafta boyunca şey alamayacağım. Neydi onun adı? Çamaşır makinesi alamayacağım. O yüzden en azından sadece bu postayı elimizde yıkayalım. Başka birilerine de çamaşır arkadaşlarıma götürebilirdim de götürmek istemedim. Çünkü ne gerek var, millet benim kirli donlarımı görsün değil mi ama yani. Şu şekilde burada ben bunu kendim başarabilirim diye inanıyorum.
Bitirdim, bitirdim ama bitirirken ben de bittim. Şu terime bakın. Yani çamaşır makinesinin 15 dakikada yapacağı işi şuraya bakın, bildiğiniz bir çamaşır makinesini dolduracak kadar çamaşır yıkadım. İşte benimki de delülük. Yani arkadaşlarımdan birine götürebilirdim ama inadım inat. İlla bir şey bir gün yapılacaksa, yani bir şeyin yapılması gerekiyorsa, ay gözümün içine ter kaçtı ya, konuşamadım. O gün yapılması zorundaymış gibi davranıyorum. Gözümün içinde şu an ter var. O kadar perişan oldum ki. Sen neden bana yardım etmedin ya? Şuna bakar mısınız? Orada bıraktığım yerde duruyor. Neden bana yardım etmedin Turşihe? Neden? Ay ekmek olmuş en sevdiğim. Neye bağırdın bana? Neye bağırdın taklım? Nereye gidiyorsun? Beni de götür. Beni de götür tatlı kelebeğim. O Barış aşkımın güzelliğine. Mamaya cidiyi. Mamaya cidiyi. Ama bu yorgunluğun üstüne Aşko Kuşko Ninja Turtles'larım bir Turkish Coffee'yi, Türk kahvesi içmiyorum. Bir kahveyi hak ettik. Hemen şuradan bir su koyayım. Bu arada ben kendime yeni bir kahve aldım. Şöyle filtre kahve aldım. Benim inanılmaz midem ağrıyor. Yani böyle biraz bir şey yiyorum, acı yiyorum, bir şey oluyor yani ve midem çok ağrıyor ve yıllardır ağrıyor. Doktor bana kahve içmeyeceksin demişti. Ama yani işte kahve içmeyeceksin, kola içmeyeceksin, ağrı kesici içmeyeceksin falan diye saydı. Zaten saydıklarının hiçbirini içmiyorum kahve hariç. Ve kahveye de dayanamıyorum. En son baktım bırakamıyorum. Şöyle bir şey buldum. Kafeinsiz ve Swiss Water yöntemiyle ayrıştırılmış kafeinsiz bir kahve aldım. Paketine atmışım, kusura bakmayın. Bunu böyle kendimle her yere götüreceğim diye. Yani iyi gelecek diye inanıyorum. Daha 2 gündür içiyorum. Dün sabah teslim aldım. 2 gündür içiyorum. Dün akşam içtim ve uykumu asla kaçırmadı. Muhtemelen içinde kafein yok diye. Bundan yapacağım. Bu arada bir sonraki vloga kadar eğer böyle mide probleminiz falan varsa işe yaradı mı yaramadı mı sizi tekrar bir güncellerim yani nasıl gidiyor, midesel durumlarım nasıl diye. Dediğim gibi yani benim bir tek kahveden kaynaklı bir mide problemim var. İnanılmaz ağrıtıyor midemi. Ama vazgeçemiyorum da. Bu arada bu hafta çok tatlış takılar ve bir şapka aldım. Onu göstereceğim size. Suyumuz kaynarken onu göstereyim. Bacım, görüyor musunuz beni? Bu arada suyun kaynama sesi geliyorsa da yapacak bir şey yok. Suyumuzun kaynama sesiyle birlikte hayatımıza devam edeceğiz. Öncelikle Koton'dan şöyleli bir küpe aldım. Bence aşırı tatlı. <laughs> Sonra efendim yine Koton'a gittim ve Koton'dan böyleli bir küpe aldım. Bunlara bayıldım. Çok tatlış. Ondan sonracığıma benim Edirne'de çarşı tarafında çok beğendiğim bir takıcı var. Onlardan, o takıcıdan şöyle, şöyle bir de bunun şöyleli bir rengi küpe aldım. Ya ben bunlara bayıldım. O kadar tatlı duruyorlar ki. Bir de yine aynı bijuteriden böyle yeşilli takım hiç yoktu. Yeşil, yeşil bir takı almak istedim. Çiçekli çiçekli elbiselerle bence muazzam olur. Sonra efendim Koton'dan gittim ve şöyle bir bileklik buldum. Şöyle takayım da göstereyim. Bunlar bağlı değildi ama bir arkadaşım daha almıştı ve bağlamıştı. Ben de kaybolmasın zaten hepsini beraber takacağım diye böyle birlikte bağlayarak kullandım. Bu arada suyumuz kaynadı. Trink. Şöyle kapatalım. Ondan sonracığıma Koton'dan şöyleli bir şey aldım. Böyle keten takımlarla falan beyaz atletle güzel olur diye düşünerek böyle bir kolye aldım. Ve efendim en son Koton'dan artık son aldığım şöyleli bir şapkaydı. Şu an saçımın arkası toka var diye girmiyor beynimden. Evet efendim şöyle bir şapkamız var. Cüsel. <laughs> Her ne kadar tatile gidemiyor olsak da ne bileyim heves ettim aldım işte yani. Böyleli bir alışverişim oldu. Aa bir de Gratis'te şey neydi onun adı ya? Beaulis'in şöyle bir ruju çıkmış. Bunlar parlak ruj diye geçiyor. Deneyeyim diye aldım 100 küsür liraya falan. Şöyle bakar mısınız? Swatchlayayım size. Görükmüyor. Çok tatlış yani. Bak dudağımda da var. Bence çok güzel duruyor bu arada. Şeraplara benziyor. Şöyle bir şey aldım bir de. Buyurunuz. Şimdi kahvemi demleyeceğim. Evet bacısının bir taneleri. Kahvemi demleyeceğiz birlikte. Şöyle Beril bacımın vermiş olduğu bir adet French press'im var. Bu French press'in içerisine bir yemek kaşığı kadar kahvemi atıyorum. Ardından emektar kahve makinemle, ben geçen sene 2 tane kettle patlattığım için artık kettle kullanmıyorum. Şöyle dinine kadar döküyoruz. Dinine kadar suyumuzu dolduruyoruz ve kenarda bekletiyoruz.
Evet, doğru duydunuz. Geçen senelerde bir kettle'ım vardı, çaycım vardı. 3-4 kere garantiye gitti. Sürekli sağından solundan sızdırıyordu. Sürekli de yenisini gönderdiler, yenisini gönderdiler. Ama unutmayın ki bir şeyin sürümü hatalıysa ardından yenisi gelse bile hatalı gelir. Burada bahsedilen şey kettle değil, ayık. Geçen bir story'imde bir bardak göstermiştim size. Kedili ve nazar oldu. Bakar mısınız? Kulpu çıktı. Kulpunu da içine koydum. Neyse, en kötü kulpunu yapıştırır, içine kaktüs neyin dikerim ya. Moralim aşırı bozuldu bu arada. Çok sevmiştim o bardağı. Annesinin bir tanesini horu görmesinler. Ben Turşan'a bir tane şey aldım. Ben Turşan'a böyle bir lazer aldım. Tamam mı? Toş bir tanem, toş. Toş kıdış. Koşsana koca gotlu, koşsana Turşuhan. Böyle sersefil bakıyor, koşsana çocuğum. Turşuhan'ını horu görmeşi. Ama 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 Allah Allah. Bir anda, bir anda geldi çocuğuma bu neşe. Ne bu neşe? Beni deli eden ne bu tavır?
Bu evde oyun ve kudurukluk işleyen neden bir tek benim ya? Neden şu an terk ediliyorum Turşuhan? Ah güzel popolum.
O çamaşırların hepsini ben yıkadım elimde tek tek, biliyor musun? Bilemezsin tabii, yardım etmedin ki. Anca yattın orada, öpük oldun. Toş tuzum, toş. Aferin keleşim, aferin. Toş, Allah. Heyecanlandırdın beni. <laughs> Şu an ülkece rahatladık kelebeğim. Allah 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 Allah. Olduğunu. Burada burada. Allah! Gidişe bakın, gidişe. <laughs> Seninle gurur duyuyorum. Turşuhan'la karşılıklı içiyoruz. Kendisi su içiyor. Ben de kahvemi içiyorum. Su içiyor kuşum. Şu içiyor annesinin aşkışı. Kahve güzel bu arada. Yani kafeinsiz olup olmadığı hakkında hiçbir fikrim yok. Çünkü fark edilmiyor. Tadı falan da güzel. Aroması da güzel. Oh. Oyunumu biraz oynayayım. Sonrasında görüşürük aşkom. Bu arada aldığım küpeler nasıl? En çok hangisini beğendiniz? Yorumlarda yazın. Ben hepsini çok beğendim. Hepsi benim bebeklerim gibi. Aradan seçim yapamıyorum. Yaramazlık, yaramazlık, cinlik ve de şeytanlık. Yaramazlık, yaramazlık. Şu ağzın güzelliğine bakın. Ağzın güzelliğine bakın şimdi. Abariş. Ağzın güzelliğine bakın. Oh.
Yaramazlık, yaramazlık, cinlik ve de şeytanlık. Yaramazlık, yaramazlık, cinlik ve de şeytanlık. Şöyle bir cool lime yaptım kendime. Bu arada da oje sürümü yaptık. Tabi görmüyor olabilirsiniz. Böyle çok hafif bir renk. Cool lime'ımı da alacağım. Çamaşır makinemin bozulmadan önce son yıkamış olduğu partiyi kurutmuştum. Evet, kendisi bozulmadan önce son bir iyiliğini yaptı ve beyazlarımı yıkadı en azından. Şimdi onları asacağım. Ardından da yatışmaya devam. Sanki işimiz gücümüz mü var yani. Şurada dolabım, şurada da çamaşırlarım var. Bunları asalım. Ablam, ay bende bir gerilik mi var kız? Ben vlog çektiğimizi unutmuşum ya. Akşam cortalı uyudum. Bu arada arkada Ruhsar oynuyor. Şurada da oğluşum, güzel evladım. Noodle'ımı yiyorum. Bir de turşumu yiyorum. Ay bir adet evde sadece bir tane kapya biber vardı. O kapya biberle kavurdum. Üstüne noodle'ı koydum. Bir noodle yaptım. İçine de 2 yumurta kırdım. Ama asla doymamış gibi hissediyorum şu an. Turşuhan Bey ayı gibi yemek yiyor. Sesi geliyordur kesin. Hatır hutur hemen göstereyim size. Turşuhan ASMR Mukbang. Afiyet olsun aşkım benim, güzel çocuğum. Ay gıdığına bak ya, nasıl etlenmiş, tam ıştırmalık. Oh. <laughs> Ya hadi seviyorum seni ye. 12-12.30 gibi bir ikinci elci ile konuştum. Çamaşır makinesini gelsin alsın diye, yani kimsenin satın alacağını düşünmüyorum açıkçası çamaşır makinesini. O yüzden bir ikinci elciye, tamirciye bir şeye, yani en azından evden çıkarsınlar. Çünkü ben yüksek katta oturuyorum ve evde asansör yok ve tek başıma yani yerinden bile kıpırdatamam. En azından evden çıkarsınlar makineyi ki yerine ya yeni bir şey gelebilsin ya işte orası rahatlasın, yani evde çöp durmasın. Gelecekler birazdan, müsait olurlarsa işte makineyi alacaklar. Ama ben doymadım yani o noodle'la. Bilmiyorum ne yesem, bir şey yesem mi? Dondurma mı söylesem acaba ya?
Bıttırı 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 bıt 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 bıttırı bıttı bıt.
Turşuhan biraz hareket edermişsin. Burada sana oyun yapıyorum ya. Oyun yapıyorum burada sana. Ama şevimlilik yapıyorsun. Şevimlilik yapmayacaksın. Oyun oynayacaksın. Gel hadi. Uyuyacağız. Kalk oradan hadi.
Hello bebeklerim. Ben eve geldim ve az önce eve gelirken de spotçuyu aradım. Çamaşır makinesini yerinden çıkardılar. Evet, Turşuhan misafir gelince de benim oğlum. Bakın kenara geçmiş oradan.
Neden yabanilik yaptın?
Yabancılardan korkan bir çocuk. Bu çocuk yabancılardan korkuyor. Abari kuzuşum benim. Aldılar makinemizi, götürdüler, şükürler olsun. Şu an merdivenden indiriyor olmaları lazım. Bak. Bebeğim, bugün bir selamlaşma yapamadık çünkü ben aşağıda işten çıktım, aşağıda adamları bekledim. Hemen geldiler, aldılar ve götürdüler yani. Neyse, bu işten de alnımızın akıyla çıkmış olduk. Kısa günün kârı. Yeter. Adam alana çok bile. Bir yaş mama parasıdır. Turşuhan'a bir yaş mama vermem lazım.
Guduş. Guduş ne yapıyorsun Guduş? Özledin mi beni? Oh.
Turşuhan'a yaş mama vereceğim ve Turşuhan'ın yaş mamasını yemesinin eşliğinde bu videomuzu burada sona erdireceğiz. Bizi izlediğiniz ve tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz bir tanem. Sizi Turşuhan'ın yaş mamik yemesiyle baş başa bırakıyor ve görüşürüz diyorum.